Bismillah.
Hay Allah razı olsun Mustafa abi senden.
Reis yok ya.
dört on yediye ayarlayayım. Kendim bir uğraş, bir hobi olarak başlamıştım bu işe. Ee, Reisi Cumhurumuz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin geri dönüşüme verdiği ilgi alakadan dolayı ben de geri dönüşüme katkı sağlamak amaçlı bir saat yapma kararı aldım kendim. Bunu da hobi olarak başlamıştım, devam ettiriyorum. Bunu gören ilk önce diyordu ki bana işte bu ağır, çok ağır, duvara asılır mı falan. Arkasındaki demir metali çıkarttığımız zaman zaten çok hafif olmuş oluyor. Bu yüzden de çevremize karşı ve Emine Erdoğan'ın da dediği gibi, hanımefendinin de dediği gibi geri dönüşüme katkı sağlamak amaçlı bu şekilde başlamış oldum. Artık çevremiz e, ve bizden sonraki gelecek neslin güzel bir hayat yaşaması için, e, çevremizi kirletmemek için bu şekilde bir e, kendim bir hobi olarak başlamış olduğum işi e, yapmaya devam edeceğim. Bu yüzden de desteklerini de bekliyorum inşallah. Sanayideki ustalarımla tek tek görüşüp e, araçların baskı balatalarını hurdaya atmamaları için kendileriyle görüşüp e, düşük bir meblağda veya e, kendilerine saat hediye etmek amacıyla e, toplamış olduğum baskı balataları kendim kendi iş yerimde e, ilk önce bir ara şeylerden geçiriyorum. Yıkamasını yapıyorum. Ondan sonra yağlıysa yağını temizliyorum. Çizikleri varsa zımpara makinasıyla, ondan sonra e, fırça yardımıyla temizleyip en son hali bu halini alıyor. Ondan sonra e, astarını atıyorum, boyasını atıyorum. E, tekrardan motoru ve saat, harf ve rakamları birleştirdiğimiz zaman ortaya çok güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Bir balata yaklaşık takriben e, bir üç saatte tamamlıyorum, bitiriyorum. Bu baskı balataların arkasında bir de balata oluyor.
E, balataları da ayrıyeten e, onları da değerlendiriyorum. Hani onları da kesinlikle çöpe atmasını değil de e, onlarla da bir e, saat elde etmeye çalışıyorum. Çok rağbet gördüğünden dolayı da yetiştiremiyorum. E, yaklaşık bu işe başladığımdan beri takriben bir bin beş yüz adet yaptım. bin beş yüz adeti e, alan arkadaşlarımın arkadaşları arkadaşlar bu silsileyle devam ediyor. Şu an isteyenlere yetiştiremeyecek hale gelmiş durumdayım.
Hedefim.
Hedefim de bir tesis kurmak, e, eleman almak, yetiştirmek, personele ihtiyaç duyuyorum. Bunu tek başıma yapıyorum. Tek başıma yaptığım zaman bu şekilde güzellik çıkıyorsa Allah'ın izniyle de personellerle de bunu aşarız inşallah.